Emekli memur Temmuz maaş zammı ne kadar olacak? TÜİK enflasyon açıklaması. Emekli memur maaş zam farkı yüzde kaç? Milyonlarca emekli ve memura Temmuz ayında zam yapılacak. iki bin yirmi iki Mart ayı enflasyon verilerinin açıklanmasıyla emekli memur Temmuz maaş farkı da ortaya çıktı. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Mart ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Enflasyon Mart'ta yüzde beş virgül kırk altı artarken yıllık bazda yüzde altmış bir virgül on dört oldu. Temmuz ayında emekli ve çalışanların iki bin yirmi iki yılının ikinci altı ayı için yeni kazanımlar elde etmesi bekleniyor. Özellikle son dönemde yaşanan ekonomik sorunlar nedeniyle yapılacak maaş iyileştirmeleri ve ek ödemeler ile vatandaşların cebinin rahatlatılması hedefleniyor. Memur ve emekliler için zam artı ikramiye ayı olan Temmuz ayında ise refah payına ek, üç bin altı yüz ek göstergenin de meclisten geçmesi halinde ciddi bir artış görülmesi bekleniyor. Memur ve memur emeklileri ise toplu sözleşme kapsamında yüzde yedi zam ile bu yılın ilk yarısında enflasyonun yüzde yedi virgül beşini aşan kısmı kadar da farkın yatırılması hedefleniyor. S S K ve Bağ-Kur emeklilerine ise iki ayda yüzde on altı virgül kırk beş zam oluştu. dört Nisan'da açıklanan Mart ayı enflasyon rakamlarına göre geriye sadece üç veri kaldı.